Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda yeni bir tarifle birlikteyiz. Bu tarifimizde oldukça az malzemeli gördüğünüz gibi ama son derece besleyici ve pratik mülayim çorbası tarifini hep birlikte yapacağız. Mülayim çorbası ismini belki ilk defa duyanlar olabilir ama yöresel lezzetlerden bir tanesi. Oldukça az malzemeli ve besleyici gördüğünüz gibi. Mülayim çorbamız için 1,5 litre et suyumuz mevcut. Bunu daha önceden yaptık ve 1,5 litre et suyumuzu çorbamızın ana maddesi olarak kullanacağız. Yarım çay bardağı zeytinyağımız, 3 yemek kaşığı tereyağımız, 4 yemek kaşığı unumuz, 1 yemek kaşığı tuzumuz, ana harcı için artı 4-5 diş de sarımsağımız çorbamızın ana maddelerini oluşturuyor. Terbiyesi için 1 su bardağı yoğurdumuz, yarım limonun suyu, 1 adet yumurta sarımız mevcut. En son üst sosu için 2 yemek kaşığı tereyağımız ve 1 yemek kaşığı toz kuru nanemiz de en son üstüne kızartıp bırakacağımız hamle olacak. Evet, mülayim çorbamız için gereken malzemelerimiz bunlar. Çorbamızın yapımına hemen başlıyoruz. İlk iş olarak uygun bir tencereye mülazım çorbamızın yarım su bardağı olarak, çay bardağı olarak ölçeklendirdiğimiz sıvı yağını bıraktık. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Akabinde tereyağımızı bırakıyoruz. 3 yemek kaşığı olarak ölçeklendirdiğimiz ve güzelce eritiyoruz. Yağ grubumuz güzelce eridikten sonra 4 yemek kaşığı olarak ölçeklendirdiğimiz unumuzu bırakıyoruz. Güzelce kavurma işlemine sürekli karıştırarak başlayacağız. Unumuzun kokusunu alana dek güzelce kavuracağız. Yakmamaya dikkat ederek unumuzu. Bu aşamada unumuz artık sona yaklaştı. Unumuzun o zaman dilimini ayarlıyoruz ve şimdi 4-5 diş ufak ufak incelttiğimiz sarımsaklarımızı bırakıyoruz mülayim çorbamızın içine. Bu sefer unumuzun o pay aralığıyla birlikte sarımsaklarımızı güzelce öldürmeye devam ediyoruz ana harcımızda.
Sarımsaklarımız da istediğimiz kıvama geldikten sonra 1,5 litre olarak ölçeklendirdiğimiz et suyumuzu çorbamızın içine bırakıyoruz. Güzelce karıştırma işleminden sonra 1-2 taşım kaynatma işlemine başlayacağız. Güzelce 1-2 taşım kaynatacağız et suyu ile birlikte çorbamızı. Evet, mülayim çorbamız gördüğünüz gibi hafif katı formuna ulaştı unundan dolayı. Bu süreçte karıştırarak çorbamızın kaynamasını sağlayalım. Gerekirse tel çırpıcıyla, gerekirse kaşıkla bunun topaklanmasını önleyelim. Gerçi topaklanma sıcak suyla girdik ama şimdi çorbamız bir taraftan kaynarken bir taraftan biz terbiyesini hazırlama işlemine başlayalım. Terbiyesi için bir su bardağı olarak ölçeklendirdiğimiz yoğurdumuzu karıştırma kabımıza bıraktık. Üstüne yumurta sarısını bırakıp tel çırpıcımızla güzelce çırpma işlemine devam ediyoruz. Arkasına yarım limon suyu olarak ölçeklendirdiğimiz limon suyunu da bırakıyoruz. Homojenize bir şekilde çırpacağız. İyice istediğimiz kıvam aldıktan sonra çorbamızı suyuyla alıştırıp kesilmesini önlemek adına çorbamıza ilave edeceğiz. Evet, terbiyemize çorbadan aldığımız bir çay bardağı ölçeğinde sıvıyı güzelce bıraktık ve yoğurdumuzun kesilmemesi için alıştırıyoruz. Akabinde çorbamıza ilave ediyoruz. Mülayim çorbanız gördüğünüz gibi göz göz oldu ve kaynama işlemini tamamladı. Şimdi terbiyesini ufak ufak bırakıyoruz. Güzelce çırpıcıyla yedire yedire terbiyesini veriyoruz. Bir taşım da bu şekilde kaynatıyoruz. Evet, bir taşım kaynayan çorbamızın altını kapatıyoruz ve tuz ilavesini bu aşamada yapıyoruz. Güzelce tuzunu da erimesi için kendi sıcaklığında çeviriyoruz. Tuzu bu aşamada yapmamızın sebebi yoğurdu keseceği endişesi. Dolayısıyla tuzunu da verdikten sonra çorbamızın üst sos hazırlığına geçiyoruz. Evet, 2 yemek kaşığı olarak ölçeklendirdiğimiz tereyağımızı uygun bir tavamızda erittikten sonra nanemizi bocaladık. Şöyle bir kızdırdıktan sonra çorbamızın üstüne bırakacağız.
Evet, mülayim çorbamızı servise hazırladık bir yandan. Krotonunu da koyduk yanına. Evet, şimdi sosunu bırakacağız üstüne güzelce gördüğünüz gibi. Artık odağı kenarına da nazarlık bıraktık. Ayarlasan olmaz. Gördüğünüz gibi mülayim çorbamız servise hazır hale geldi. Artık bundan sonra yapıp tüketeceklere afiyet olsun diyeceğiz. Nazarlığıyla birlikte mülayim çorbamız için. Evet, Semih'in mutfağında bu tarifimizde mülayim çorbası çalıştık. Oldukça pratik, değişik bir lezzet. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Esen kalınız, hoşça kalınız.